Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Oh yeah! Bu salınan videosu, bir de şimdi birazdan kendi bugün çarşambanın videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ne olur artık abone olun. 117 aboneyim şu anda ben. Siz de abone olun. 100 abone olmam için pasta daha kesmedim biliyorum. Sokağa çıkma yasağı geldi. Sonra bir şey oldu. Habire bir şey oldu. Yapacağım dedim, yapamadım. O yüzden arkadaşlar 100. aboneyi kutlayamadık daha. Bu salının videosu. Evet. Abone olun. Ben tekrar söylediğim gibi şu veya şuraya bir tane Edgar'ı kastım diye video bırakacağım. Bu videoyu izleyen ve diğer cumartesi ve pazartesinin videolarını izleyen herkes o videoyu gitsin beğensin ki o videoyu ben 20 like alırsa, 20 beğeni ulaştığı anda ben saçlarımı Edgar gibi kestireceğim. Edgar gibi kendimi benzeteceğim. Yani Edgar cosplay yapacağım. Bu benim için çok zorlu olacak. Saçlarımı öyle kestireceğim. Ve arkadaşlar ona kendimi benzetmeye çalışacağım. Bir yandan oynarken bir yandan ben size nasıl göstereceğim. Ben onu o birazcık zorlayacak yüksek ihtimalle ya da bilmiyorum, öyle bir şey olacak. <clears throat> Hadi videomuzu izleyelim Larin abimizden. Hadi devam ki.
Seni seviyorum bunu
Tüm dünya alem duysun, dilerim Allah'tan ömrün kollarımda son bulsun. Özledim akşam, anası yardım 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 canım.
Berberden eve geliyoruz. Dur buraya. Ooh, I like your cut, G.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın, ben yokum
Lazali burada birazcık yani mantıksız bir hareket yapmış olabilir. Gidip de neden ücretsizini beklemiyorum? Ben ücretsizini bekledim. Arkadaşlar saat 1'de geldi bana. Arkadaşım 10 rütbe yapmış. Ben daha yeni alıyorum. Bir kupayı daha yeni kasıyorum. Ne yapacağım?
Ay maşallah.
Hay maşallah.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.
Ne yapayım?
Sen bana ismini söylemek ister misin?
Harbiden gelsene. Yok ya sakın ben gelmeyeyim.
Neden?
Yıkılan şeyler izlemeyi sevseydim hayallerimi izlerdim.
Ama olmuyor ki Larin abi, bunu sona koysaydım ben bu lafın üstüne giderim abi. Hadi bay bay. Şaka lan şaka. Gül diye. İzleme devam ki. Bunu yaptığım çok güzel oluyor. Komik geliyor.
Yapayım ben senin pislik kocanı be. Asıl sen bunu koca diye yanında gezdirdiğin sürece daha çok restoran basarsın. Allah cezanızı versin. Ne bakıyorsunuz? Alkışlayın beni.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Beni burada niye tutuyorsunuz? Babanız 14 yaştayım ben.
Dayı kendine gel. Bizde babalara yer yok. Ha, çok baba olmak istiyorsan biz de babaları anneye veriyorlar.
Огонь, зима, трава. Тащит поезда. Хочу еще. И загрузка начинается заново.
Amanında ağlayan bir sen.
Do it! Do it! What the f*** was that?
Böyle arkadaşlar error veriyor server. Ben bunu çok kötü bir durumda yaşadım. Gerçek maçta yaşadım. Karl oynuyordum. Direkt öldüm. Ve direkt server hata verdi. Kupa alamadım. Üzüldüm. Bunun mantığını anlamayanlar vardır belki. Televizyonu 8 bit yerine koyuyorlar. Fıçıda ne? Yani fıçı, Allah'ın fıçısı. 8 bitte televizyon bu ona vurduğu için bu da fıçıya vuruyor.
Несправедливо, бро? Не, несправедливо, бро. Точно несправедливо, бро? Не, не, не. А, несправедливо, бро? Не, несправедливо, бро. Точно несправедливо, бро? Не, не.
Arkadaşlar gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Bizi koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şu veya şuradan ne olur Edgar videosuna gidin. Edgar videosunda herkes bir like atsın ki beğenin. O video 20 like aldığında ben de Edgar gibi olacağım. Oh yeah. Görüşürüz.